Devam ediyoruz arkadaşlar yine kodlamamıza. En son ne yapmıştık? Burada hatalarımızı ekrana yazdırıyorduk giriş yaparken, login olurken. Şimdi bu dersimizde ise artık giriş yapmayı başlayacağız. İşlemi gerçekleştireceğiz. Else diyoruz. Else. Ne dedik? Kullanıcı aktifse diye bir fonksiyon yazmıştık. Bu dersimizde ise şöyle yapalım. Login diye bir değişken tanımlayalım. Login diye bir fonksiyon yazacağız. Yazacağımız bu fonksiyon iki parametreyi çağıracak. Ve bu iki parametreye göre kullanıcının girişi yapıp yapmadığını bizlere söyleyecek. Birinci parametre tabii ki tahmin ettiğiniz gibi kullanıcı adı olacak. İkinci parametre ise şifre olacak arkadaşlar. Kullanıcı adı ve şifreyi ne yapacağız? Çağırmış olacağız. Güzel. Kullanıcı adı ve şifreyi çağıracağız dedik. Mantığımızı oturtturduk. Şimdi şöyle yapalım. Login sayfamızı kodlamaya başlayalım. Nasıl yapalım? Kullanıcılara yazalım. Evet, burada bir fonksiyonumuzu oluşturalım. Şöyle yapalım. Function diyelim. Function login ya da şöyle üste koyalım arkadaşlar ki yeni kod yeni olduğu fonksiyonun anlayabilelim fonksiyonun yeni olduğunu. Eskiler altta kalsın, login. Evet. Şimdi ne dedik? Şifre ve ID gelecek. Kullanıcı adı gelecek, pardon. Kullanıcı adı. Bir de ne gelecekti? Şifre parametre olarak. Şimdi bizim kullanıcı adını çekmemiz lazım, değil mi? Biz burada bir kullanıcı adı çağıracağız. Onu bir şeye eşitleyeceğiz. Nasıl kullanıcı adını çağıracağız? Onun içinde bir fonksiyon yazmamız gerekecek. Yani kullanıcı adını. Şöyle yapalım. Kullanıcı adını çağırabilmemiz için, pardon, öncelikle kullanıcı adından ziyade bir ID'ye ihtiyacımız var. Kullanıcının ID'sini, kullanıcının ID'sini kullanacağız. Çünkü onu nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Bir fonksiyon tanımlayalım. Function. Önce düşünelim. Evet. Kullanıcı adından ID diyelim. Kullanıcı adından ID diye bir fonksiyon tanımladık. Bu fonksiyonu çağıracağız. Çağıralım bu fonksiyonu. Kullanıcı adından ID. Kullanıcı adımızı hemen parametre olarak giriyoruz. Kullanıcı adını. Ardından ise arkadaşlar bir MySQL query uygulamamız gerekiyor. Öncelikle kullanıcı adını filtreleyelim. Filtrele neyi? Kullanıcı adı. Kullanıcı adı. Güzel. Ardından ise hemen şöyle MySQL result diyebiliriz direkt. MySQL result. Tabii ki return dememiz lazım. Return MySQL result. Şurada da MySQL query Query diyoruz. Evet, şurada select count. Burada ne yapacağız? Seçeceğiz, pardon. Select yapmamız lazım. Yani ekrana bir şey yazdırmamız lazım. Neyi burada çağıracağız? ID, kullanıcı ID'sini. Kullanıcı ID'sini çağıracağız. Nereden? From kullanıcı tablosundan. Evet. Kullanıcı tablosundan kullanıcı. Neye göre where kullanıcı adı eşitse bizim buradaki kullanıcı adımız, parametremize çağıracağımız kullanıcı adımıza eşitse. Tabii ki kullanıcı adı string olduğu için tek tırnaklar arasında yazıyoruz. Row'umuzu 0 yazıyoruz buraya. 0. Ardındansa ekrana ne yazdırmasını istiyoruz? Yani bir true false yazdırıyorduk. Fakat true false değil, bu seferse bana kullanıcı ID'sini vermesini istiyoruz. O yüzden buradaki kullanıcı ID'yi alıp buraya yapıştırıyorum ve böylelikle ne yapacak bu fonksiyon? MySQL result bana kullanıcının ID'sini yazdıracak. 1 ise 1, 2 ise 2, 3 ise 3 ekrana yazdıracağım. Şimdi kullanıcı adından önce kullanıcı ID'sini çağıralım. Nasıl kullanıcı ID'sini çağıracağız? Artık bir fonksiyonumuz var. Kullanıcı adından ID diye. Buradan kullanıcı adından ID'yi çağıracağız. Çünkü bunu kullanacağız arkadaşlar. Ve buraya yapıştırıyoruz. Böylelikle ne yaptık? ID'sini çağırdık. Yani bu kullanıcının ID'sini aldık. 1 ise 1, 2 ise 2. Şu an benim var bir tek. Yeni kaydettirdiğim için benim de 1 arkadaşlar. Şimdi kullanıcı adını çağıralım. Kullanıcı adını çağırıyoruz. Bunu da yine filtreleyelim isterseniz. Ne olur ne olmaz. Aslında iki defa oldu sanki. Zaten bir kere şurada filtrelemiştik. Her neyse. Sorun yok. Ardından da şifre tabii ki. Ama şöyle yapalım. Ben burada denemek amaçlı size burada MD5'lemiştim. Burada MD5'lemeyeceğiz şifreyi. MD5'lemeyeceğiz. Ekrana bir şey yazdırmıştım. Böyle kalacak. Evet, kaydettim. Şimdi burada yapacağız işlemimizi. Ne dedik? Şifreye. Evet, şifre burada da. Şifre eşittir MD5 dolar işareti şifre. Evet, şifremizi ne yaptık? MD5 dedik. Encrypt ettik. Şimdi ise MySQL tabii ki return diyeceğiz. Return MySQL result diyebiliriz. Veyahut da şöyle yapalım. İsterseniz bayağı uzayacak. Uzamasın. Şurada query'mizi çağıralım. Query'mizi tanımlayalım. Query'miz MySQL query altına da result yaparız. Şöyle bunlar da yaptığımız gibi. Evet. Ne olacak query'miz? Select kullanıcı adı ve şifreyi ne yapmamız lazım? Evet, siz söyleyin. Eşleştirmemiz lazım. Nasıl eşleştireceğiz kullanıcı adı ve şifreyi? Count yapalım. Yani bu şifreye uyan bir kullanıcı var mı? Count saydırma işlemi yapacağız. Evet, şöyle yapalım. Şuraya kullanıcı ID, kullanıcı ID, from şurada fazla olmuş. From ne oldu be?
Evet, şuradan devam edelim. Aceleye gerek yok. From kullanıcı tablomuzdan çağıracağız. Kullanıcı where nereye göre? Evet, kullanıcı adı eşittir kullanıcı adı and şifre and şifre. Şifre bölümümüz vardı veri tabanımızda. Şifremizde neye göre? Şifremizde buradaki şifreye göre. Ama şifrede herhangi bir şey kullanmamıza neredeydik? Gerek yok. Yani tek tırnak falan kullanmamıza gerek yok. Zaten ney? Rakam. Evet. Neredeydik ya? Şifre. Şöyle yapalım. Tek tırnak arasına alalım. Şifreyi kullanmayacağız çünkü. Şifre MD5 olduğu için arkadaşlar varchar'da var. O yüzden almamız lazım. Pardon, yanlış söyledim ben onu. Tamam. Böylelikle ne yaptık? Query'mizi yazmış olduk. Aşağısında ise arkadaşlar şöyle yapacağız. Return MySQL result, MySQL result. Neresi query'miz? Burası. Query'miz burası. Bu query kaç sıfır o? 0 diyoruz buraya. Satır sayısı, satır. Şöyle yapacağız. If else kullanacağız. Basit if else. Şöyle parantez aldım. Parantez aldım, kapattım. Virgül. Diyorum ki 0 bu query, bu result, bu sonuç true ise, true'ya dönüyorsa, yani böyle eşleşen kullanıcı adı ve şifresi eşleşen biri varsa, kullanıcı giriş yaptığında eşleşiyorsa, burada bakın eşleşme varsa, eğer if eşleşme var ise bana kullanıcı ID'sini ekrana yazdır. Kullanıcı ID, bakın buradaki kullanıcı ID ekrana yazdır. Else false, hata ver. Else false, hata ver diyorum. Şimdi bir deneyelim bakalım bunu. Ne yazdırır ekrana? Şurada. Evet. Şimdi burada şunu yapacağız. Login'i, burada login değişkenimizi ne yaptık? Login fonksiyonumuzu kullandık. Login fonksiyonumuzu kullandık. Buradan nerededik? Login fonksiyonumuz ekrana ne? Kullanıcının ID'sini yazıyor. Yani aslında bu login kullanıcımızın ID'si oluyor arkadaşlar. Şimdi burada if else kullanacağız. Yine if diyeceğiz. Eğer ki login Login değişkeni false ise, yani buradaki login değişkenimiz false ise, kullanıcı ID'si yok ise ekrana hata verdireceğiz. Hatalar işte ne diyelim? Kullanıcı adı şifre eşleşmiyor. Yani kullanıcı adı ve şifre eşleşmedi. Eşleşmedi diyelim. Ya da hata verdi. Kombinasyonda hata var. İstediğinizi dedirttirebilirsiniz. Else ekrana ne yaptıracağız? Kayıt işlemini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Kayıt işlemini, yani giriş işlemini gerçekleştireceğiz. Fakat else yazmadan önce bir bakalım hata verdirtiyor mu? Fonksiyonumuz çalışıyor mu? Çalışmıyorsa hatamızı düzeltelim zaten. Evet. Şöyle login'i de atalım. Evet, şöyle login'i de atalım. Login PHP'mizi de attık. Sanırım başka da bir yerde değişiklik yapmadık. Bakalım şimdi. asphoca.com. Evet. Bir string hatası yapmışız. Kullanıcılar 10'da arkadaşlar. Kapatmadım sanırım bir yeri. Bakalım kullanıcılar 10. Burası. Evet. Eşittir koymuyorum şuraya. Evet, kaydettim. Gönderelim bakalım fonksiyonumuzu hemen. Evet, kullanıcıları gönderdik. Evet, yenileyelim. Yine hata yapmışız. 13'te de çok hata yapmışım yani gözden çok kaçmış. 13'te de evet. Nerede hata yapmışız burada? Ne diyor? Unexpected virgül diyor. Unexpected virgül. Şurada şu hata. Virgül olmayacaktı burada. Evet. Şöyle yenileyelim. Evet, tamamdır. Hatalarımızı giderdik. Benim kullanıcı adım neydi? Oğuzhan. Fakat aktifleştirmemişim. Aktifleştirmem lazım. Şurayı bir yapayım. Tabii ki session'da olmadıysa bakalım olacak mı? Tekrardan giriş yapmam gerekecek sanırım. Ha, evet, eklendi. Şu an aktifim. Kullanıcı adım PHP hocam. Evet, giriş yapalım. PHP hocam. Şifrem. Giriş yap diyorum. Bakalım ekrana. Evet, <laughs> doğru yazdım, pardon. Yanlış yazacaktım. Yanlış yazmam gerekiyordu. Şimdi session da kayıt oldu ama çıkış yapıp bakalım yanlış bir şey yazayım. Evet, yanlış yazdım. Evet, her neyse doğru yazdığına göre demek ki hata vermiyor. Şimdi bir kere kayıt oldu arkadaşlar. O yüzden logout yapmadığımız sürece olmayacak. Peki nasıl anlarız doğru olduğunu işlemimizin? Şöyle anlarız. Hani fonksiyonumuzda hata olup olmadığını hata vermediğine göre giriş login sayfasına girdiğimize göre aslında şurada echo deyip şöyle ekrana işte OK yazdıralım. OK. Bir OK yazdıralım. Neredeydik? Login'imizde. Şöyle login.
Login.php. Evet. Session'da kayıt oldu gerçi girdiğimizde ama. Yani şu an çıkış session'ı silmemiz gerekiyor. Onun için logout sayfası yapacağız. Şifrem, giriş yap diyorum. Evet, OK diyor. Tamam. Yani şu an herhangi bir hata yok. Yazdığımız fonksiyonlarda hata yok. Şimdi ise devam edelim. Ne yapacağız burada arkadaşlar? Şimdi bir kullanıcı ID'm var. Bir de session ID'm tanımlayacağım. Session ID'si tanımlayacağım burada. Session'ları biliyorsunuzdur zaten. Bu derse kadar geldiğinize göre. Kullanıcı ID diyorum. Bu veri tabanındaki kullanıcı ID'm değil. Bu session için yazdığım kullanıcı ID. Buraya Ali, Ahmet, Mehmet, Veli istediğimi yazarım. Ama ne yapmam lazım? Kullanıcının ID'sini eşleştirmem lazım. Yani ben buraya kullanıcı ID yazamayacağıma göre login fonksiyonumu yazacağım. Buraya login değişkenimi. Neden? Çünkü login fonksiyonu aslında bana neyi veriyor arkadaşlar? Ekrana login fonksiyonu bana kullanıcının ID'sini zaten ekrana yazdırıyor. Varsa böyle bir kullanıcı, kullanıcının ID'sini ekrana yazdırıyor. Bakalım neredeydik? Evet. Bakalım kullanıcının ID'si. Login'i ekrana yazdıralım bakalım. Echo login kaç yazacak? Ekrana 1 yazdırması gerekiyor sanırım. Bakayım benim ID'm kaçmış? Evet, kullanıcı ID'm 1. Ekrana 1 yazdırması gerekiyor. Session ID'si veri tabanına ID'sine eşitleniyor. Yani aslında session'ı eşitlemeseydik belki session A, B, C, belki 1, 2, 3, belki encrypted bir kod olabilirdi. Devam edelim. Şimdi login'i atalım ekrana. Evet, yani login ID ile, pardon, buradaki ID'imle, kullanıcı ID'imle session ID'si aslında farklı şeyler ama eşleştiriyoruz. Şimdi yeniliyorum sayfayı, devam et diyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ekrana bir yazdı. Herhangi bir hata yok. Kodumuz güzel bir şekilde çalışıyor. Devam edelim o zaman. Giriş işlemini yapmaya devam edelim. Şöyle. Eğer giriş işlemi başarıyla gerçekleştirirse header kullanıcıyı yönlendireceğim. Nereye göndereceğim? Kullanıcı location nereye? Index.php ana sayfaya göndereceğim ve script'i çıkartacağım. Exit diyorum. Peki nereden anlayacağız giriş yaptığımızı kullanıcının? Ana sayfaya direkt yönlendirecek ama şöyle yapalım. İsterseniz size aradaki farkı göstereyim. Öncelikle bir login göndereyim. Bakın yine sayfayı yeniliyorum. Yeniledim. Devam et dedim. Bakın beni ana sayfama gönderdi ama giriş yapıp yapmadığımı anlamıyorum. Çünkü herhangi bir değişiklik yok şu an. Onu da şöyle anlayacağız. Index sayfamıza gelelim. Şöyle yapalım. If diyelim. If ise, evet, PHP kodlarımızı yazmadık. Hemen PHP kodlarımızı yapalım. If isset session kullanıcı ID tanımlandıysa, session olarak session'ın kullanıcı ID'miz tanımlandıysa eşittir true ise işte ekrana echo giriş yaptınız. Giriş yaptınız. Else, şöyle şurada Else echo hata var. Hata var. Evet, hata var diyoruz. Tamamdır. <laughs> İndeks sayfamızı da gönderelim. Şimdi yenileyelim bakalım sayfamızı. Evet, çıkış. Evet, bir hata var. Nerede? 8'de. Nerede? İndekste. Ne hatası yapmışız? Bakalım. Else kapatmamışız şurayı. Evet. Yeniliyorum. Görmüş olduğunuz gibi hata var <laughs> dedi. Demek ki session ID'sini bakalım. Kullanıcı ID eşittir true ise echo giriş yaptınız. Şöyle yapalım arkadaşlar. Yeniden bir giriş yapalım bakalım. Böyle tekrar şuradan Oğuzhan şifrem girdim. Evet, login'e girdi. Beni yönlendirmesi lazım. Evet, login sayfama girdim ama beni yönlendirmedi. Yani beni yönlendirmedi. Evet. Bakalım. Evet arkadaşlar, bakalım bir daha. Yanlış yazıyorum. PHP Oğuzhan yazıyorum. PHP hocam da kullanıcı adım benim. Yanlış yazdım. Şifremi giriyorum. Fakat login'e girdi, yönlendirdi ve hata var dedi. Demek ki bir yerde yanlış yazmışım. Session neredeydik? Index. Session'ı çağırıyorduk. Session gelmedi. Hemen bakalım. Login. Evet, şuraya yanlış yazmışız. Session. Session. Evet. Session. Evet. Session. Dolar alt tire. Evet. Şimdi yanlış yazmışım. Düzelttim onu. Evet, şöyle yapalım. Neydi bu? Login PHP. Login PHP gönderdim tekrardan. Evet, tekrardan bir yenileyelim sayfamızı. Yeniledim. Şimdi giriş yapayım. PHP hocam. Şifrem. Giriş yap dedim. Evet, giriş yaptınız dedi görmüş olduğunuz gibi. Fakat herhangi bir değişiklik olmadı. Neden olmadı? Çünkü değişiklik olmasını söylemedik daha. Henüz öyle bir komut vermedik. Sadece ekrana giriş yaptınız yazdırdık. Peki şöyle yapalım arkadaşlar. Giriş yaptınız kalsın. Aynı zamanda bakın sayfayı yenilersem eğer şu an hala session'ım devam ediyor. Sayfayı kapatmadığım sürece session'ım devam ediyor. O yüzden logout fonksiyonu yapmamız lazım. Fakat <laughs> logout'tan önce yapmamız gereken bir şey var. O da neredeydi? Şurada sidebar'ımızda neredeydi? Init widget'te miydi ya? Includes'ta. Evet, dosyalar çoğaldı, artık hatırlamakta zorluk yaşıyoruz. Giriş yaptı da şimdi şunu değiştirmemiz lazım. Evet.
Şimdi bu ne arkadaşlar? Giriş yapmamız için gerekli form. Şöyle yapalım. Şu formu alalım şuradan. Şu formu, evet. Giriş yaptı. Bakın, bunu nereye çağırıyorduk? Pardon. Aside'de çağırıyorduk, değil mi? Pardon. Aside. Şurada şunu yapacağız arkadaşlar. Aside bölümünde böyle yapmak daha mantıklı. If diyelim. Şimdi PHP kodlaması yapacağız burada. Evet. Şunu şuradan keselim. Hatta dur, gerek yok buna. Şöyle yapalım. Şurada PHP zaten var. Fazla kod karmaşası yaşatmayalım. Algoritmamız bozuk olmasın. Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Giriş yaptı diye bir fonksiyonum var mı benim burada, tanımladım mı? Şunları kapatayım da amma da fonksiyon oldu ha. Kullanıcı adı, login. Evet, şurada bir de giriş yaptı diye bir fonksiyon tanımlamamız lazım. Yani kullanıcı giriş yaptı, login oldu diye bir fonksiyon tanımlayalım. Function. Evet, nasıl anlayacağız kullanıcının giriş yaptığını? Function giriş alt tire yaptı. Basit arkadaşlar. Giriş yaptı. Return isset, şöyle parantez içerisinde yapalım. Eğer ki session ID'si tanımlandıysa true ya da false diyeceğiz. Bu kadar. Nasıl yapacağız onu? Isset ne? Session ID, session kullanıcı ID'si, session kullanıcı ID giriş yaptı. True'ysa eşittir giriş yaptıysa, true ise ya da hiç gerek yok bunu zaten. Şöyle zaten isset true demek, yani bunu buraya yazmamıza gerek yok. True else diyeceğiz. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi kullanıcıları gönderelim. Kullanıcıları gönderelim. Neredeydik? Include. Pardon, core'da fonksiyonlar, core. Evet, fonksiyonlar, kullanıcıları gönderdik. Şimdi de şunu yapacağız arkadaşlar burada. Tekrar gelelim aside'a. If giriş yaptı fonksiyonu eşit ise neye eşit ise true ise, doğru ise ne yapacağız? Giriş yaptınız diyelim. Giriş yaptınız. Giriş echo giriş yaptınız ya da merhaba, selamun aleyküm. İstediğimizi dedirttirebiliriz arkadaşlar. Evet. Burada ise giriş yapmadıysa kullanıcı giriş formunu görecek. Ama giriş yapan kullanıcı giriş formunu görmeyecek. Hemen şuradan dersi çok fazla uzatmadan şuradan login SID gönderelim. Include Include site.php gönderiyorum. Evet, gönderdim. Şimdi yenileyelim bakalım sayfamızı. Yeniledim. Evet, görmüş olduğunuz gibi merhaba yazdı ama hala formum benim burada. Yani formumun burada olmaması lazım. Demek ki bir yerde bir yanlışlık var arkadaşlar. Bakalım hemen şöyle. Else demeyi unutmuşuz şuraya. Else. Evet, şöyle else. Şuraya noktalı virgülümüzü de koyalım. Şöyle. Evet, tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Bu da çok yana kaymış ya. Nasıl çağıracağız şu tarafa? Şöyle silsem silinir herhalde. Dur, Ctrl X yapayım bari. Evet, böyle. <laughs> Neyse, yine aynı oldu. Her neyse arkadaşlar. Siz düzeltirsiniz. Tamam. Gönderelim bakalım. Yani giriş yapan kişiye o giriş formunu göstermemesi lazımdı. Evet, yenileyelim. Evet, ben giriş yaptığım için daha önceden merhaba yazdı. Şimdi de logout fonksiyon sayfamızı yapalım hemen hızlı bir şekilde. File, open, open file değil, Ctrl N diyelim. Yeni sayfa. Bunu da kaydedelim. Nereye? Üyelik sistemimizin ana bölümüne logout ya da çıkış yap diyelim. Çıkış. Çıkış.php diyelim sadece. Çıkış.php. Tabii ki burada hemen PHP kodlarımızı çalıştırıyoruz. Burada session start diyoruz öncelikle. Session'ımızı bir kere daha giriş, yani session'ın kaydedildiğinden emin oluyoruz. Session kaydının alındığından emin oluyoruz. Ardından da destroy session diyoruz. Destroy. Nasıl yazılıyor diyor. Session destroy, pardon. Session destroy. Evet, ardından da session'ımızı destroy ediyoruz. Yani session'ımızı siliyoruz. Böylelikle session ID ile kullanıcı ID birbirine eşleşmediği için kullanıcıyı ana sayfaya yönlendirebiliriz aslında istersek. Evet. Bir bakalım burada. Çıkış yaptınız yazdıralım ardından da. Echo. Evet. Çıkış yaptınız. Çıkış yaptınız dedim. Ya da çıkış yapılıyor falan istediğiniz diyebilirsiniz. Hemen şöyle. Evet. Ana sayfada çıkış.php gönderiyorum. Henüz link koymadığımız için elle yazmamız gerekiyor. Şuradan evet. Çıkış.php. Evet, çıkış yaptınız diyor. İstersek de kullanıcı ne yapabiliriz? Ana sayfaya yönlendirebiliriz. Evet, ana sayfaya yönlendirmek sanırım daha mantıklı olur. Şöyle yaparız. Header. Evet. Location index.php exit script'ten çıkarız. Evet. Gönderelim. Evet. Yenileyelim tekrardan. Evet, yeniledik. Görmüş olduğunuz gibi çıkış yaptık. Hata var yazıyor. Çünkü giriş yapmadık. Onu da sileriz bir sonraki dersimizde. Artık görmüş olduğunuz gibi burada sidebar'ımız var. Giriş bölümümüz var. Eğer girmek istersek yine PHP hocam şifremizi yazarız. Giriş yaparız ve bu gider. Çıkış yapmak istiyorsak da bir sonraki dersimizde link koyarız. Ya da çıkış.php yazarız. Çıkarız. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu dersimizde bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde görüşmek